Buraya mı? Buraya mı? Nereye? Şu arkaya yapalım mı? Buraya nasıl? Ama hiç yükselti indirmeye gerek yok. Direkt yapalım. Madenin üstü bak bu taraf. Burası iyi bence. Şuradan merdivenle çıkarız direkt depoya.
Buraya.
Ya şuradan çıkarız olmadı böyle bu şekilde.
Aşağıya yapsak buraya.
Neresi oğlum? Bura maden girişi.
Tamam, burada bir yer açarız, oraya yaparız.
Maden girişine hemen depo mu yapalım? Ha şöyle diyorsun. Şöyle genişletiriz, mantıklı. Hem uğraşmayız. O mantıklı ya. Dağın içine oyaraktan daha güzel fikir hani. Hemen şöyle meşale kalmamış. Ben de bir meşale alayım sen. Biraz genişletmeyi yap. Ne çok büyük ne çok küçük. Şöyle bir şeyler yapalım. Çünkü sandıklar bayağı karman çorman halde. Neyi nerede onu bilmiyor insan. Kömür lazım bana şimdi mesela. Kömürümüz yok gibi. Al, maden pişirmişiz. Altınlar, demirler. Bunu bir toplayayım. Yapay kömür yapacağız muhtemelen. İçin odun lazım. Bayağı bir odunsuz kalmışız. Böyle yapay kömürleri yapalım. Onlar ola dursun. Yosun bloğu ne alaka ya? Aşağıdan mı bulmuşuz bunu? Bir genişletmeye devam et canım. Aşağı çok kazma be. La o seviyede olsun, ne yapacaksın sen? Aşağıya niye kazıyorsun?
Ee, kalsın böyle dur.
Niye derinlik yaratıyorsun ki? Düz olsun işte. Direkt yürüyüş.
Şey olarak inelim işte. İnelim böyle direkt inelim.
Niye iniyorsun ki aşağıya?
Ha?
Ha, şey yüksekliğinden mi diyorsun?
Aha.
Burayı da kıralım o zaman bir tur.
Hı.
Bir tane kırsak yeter o zaman şurayı. Yapalım şöyle.
Daha da derine inme. Bir tane daha inme. O şekilde devam et. Yeterli bence orası. Şimdi ne lazım ne lazım. Demirler, ham demirler var. Depoyu düzenleriz. Ben meşale yaptım. İçeriği düzenleyeceğimiz sandıklar şöyle üç tane varmış. Biraz sandık yapayım ben. Şunları çevir. Şimdi sen şöyle hop. Fazla fazla yapalım. Şu çalışma masasının tekini de alalım. Başka odun var mı? Var. Hop. Hemen çevirmeye devam edelim. Bu arada ee, birazdan şey yapmamız lazım. Ee, en kısa zamanda şey de yapmamız gerekiyor. Al sana bir meşale vereyim. Attım arkana bak. İleriye doğru bayağı gittik de. Böyle şekil şukur bir girişi olsun istiyorum ya. Hop hop hop.
Niye o kadar girdin?
Ya buradaki toprağı yok edeceğim. Taş koyarım yerine. Ben görünümde özel bir önem veriyorum burada şimdi. Kırma taşını. Taş kırmana gerek yok. Taş kırma, kırma, kırma. Kırma ya, kırma abi. Ben sadece toprağı almak istemiştim. Taşı niye kırdın ki? Şöyle yukarı yüksekliğe gerek var mı? Yok zaten. Ya bilmiyorum ya da çok yukarılara sandık koyar mıyız onu da bilmiyorum.
Yo, iyi bence.
Mahzen gibi oldu buraları ya. Bir de şömine yaparsın şimdi oraya. Bu ne böyle? Hadi oraya da çöp yapalım. Bak şöyle çöp yapacağım burada bak. Nasıl olacak biliyor musun? Çöpü sana ben birazdan hazırlayacağım. Bura benim çöp dediğim, tabir ettiğim yer olacak. Birazdan yapınca sen de anlayacaksın.
Orantısız oldu ama.
Dur elleme. Aç abi, öyle değil. Dur gözünü sevdiğim. Ne yapacağımı bilmeden niye yapıyorsun ki?
Orantısız oldu, tam ortada değil.
Abi tam ortasıyla ne alakası var o işin ya?
Ortada olsun, simetri olsun.
Ruh hastası ya. İçine sıçtın ya. Ordu mu? Ordu çöpü mü burası yani?
Şuna bak ya. Asıl böyle orantısız olacak şimdi. Çünkü tek blokluk.
Hayır, üstten bir blok ekle.
Kardeşim tek blokluk yere koyacaktım zaten ben onu. Tek blokluk. O koyduğun taş asıl şu an orantısızlık yaptım. Ben bu taşı sevmiyorum görünüm açısından. Aa.
Abi söktüğümüz taşlar.
Oğlum kırık taşa çevriliyor. Normal taştan kırık taşa çevriliyor bu. Kırdığın taş eski halini almıyor. Cano. Kırılan kalp gibi. Tekrar eskisi gibi olmuyor. Ver müziği, ver müziği.
Oku nasıl atıyorum?
<laughs> Okun olursa atıyor yayı. Fakir. Bak etimi yiyorum. Sende var mı? Yok.
Ekmek.
Ben et yiyorum, sen ekmeği al. Şimdi sandıkları eee, şöyle ben dizeyim yavaştan. Konumu nasıl olsun? Girişte hemen olmasın şöyle. Ne yaparız? Aslında şöyle buraya da bunları koyalım. Hop. Şöyle ne var? Çalışma masasından ocak yapalım biraz. Canım şöyle çifter çifter ocaklarımızı dizelim. Meşaleler bu kadar niye düşünüyorsun ki? Koy işte birer tane daha. Şöyle. İlla simetri hastası mı olacak kardeşim? Sık sık koy gitsin. Bu kadar hassas düşünme ama bu kadar düşünecek bir hayat yaşama ya. Zindan olur hayat sana ya. Üzerler Memo. Üzerler. U B T M. Ten ten ten. Şimdi koy dedik de yani sen de yani cılkını çıkardın. Bu kadar da değil yani. Hadi tamam mahzen oğlum. Koy hadi koy koy, sıkıntı yok. Can nasıl istiyor bu? Ben sana bırakmışım.
Abi orası iyiydi işte. Ben orayı bilerek öyle yaptım. Sen niye yapıyorsun ki?
Buraya şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Duvar.
Gerek yok abi. Gözünü seveyim. Buradan direkt buraya geçiş imkanı sağlıyor.
Gerek yok.
Nasıl gerek yok? Depoyla şey birleşik olacak. Sadece dışarıyı kapatacağız.
Tam birleşik olsun da yani düzenli dursun. En azından yani şu iki sıra kapalı kalsın.
Yani duruyor zaten.
Buradan geçiş yaparız yine yani.
Yo yo. Kapalıya gerek yok.
Böyle.
on numara. Ben on numara bir bak geçişe bak, müthiş. Hiç sekme yok. Hiç takılma yok.
Abi tamam da e, burası şey güzel dursun.
E, yok güzel duruyor zaten şu an.
Dengesiz duruyor burası ama. Çok saçma duruyor burası şu an.
Yok abi neyi saçma dursun ya. Sen çok takıyorsun be. Çok- Bence ben bu şeyi şeyi bu konsepti çok beğendim yani.
Şuraya şuraya bak, bak şuraya mesela bir, bak bir, iki, üç. üç fazla olur da şu ikiye mesela bu ikiye şey yapalım. Kapatalım burayı.
Sen girişini küçültmeye çalışıyorsun ki bu, bu taraf tamamen kapanacak zaten, bak burası buradan kapanacak, anladın? Şura mesela şu üç blok olacak.
Tamam.
Şura ayrı olacak.
Tamam. Burası kapanacak da.
Bura üç blok olacak. Şöyle kapatırız. Şurayı da kapatırız. üç bloktan inince bak mesela bu üç bloktan girer girmez böyle dönersin veyahut da böyle dönersin. Sadece şu, bak şura kapanacak buraya kadar. Burada buraya kadar kapanacak. Zaten küçücük gözükecek. Ha, neyle kapatırız? Normal taşla kapatmayız. Belki şu hit olayıyla falan kapatırsın.
Şuraya bir tane köşe koysana.
Granit dur koyacağım. Cilalı granitle kapatabiliriz mesela. Nereye köşe?
Şuraya bir köşe koysana. Şunu al köşe koy oraya bir tane.
Abi o köşeyi sen niye bu kadar taktın ki buna? Köşe koyma olmaz ki o zaten köşe yapamaz ki onu. Köşesi yok ki onun.
Niye?
Ha, tamam köşe olsun.
E, tamam işte oldu.
Sen ne bu kadar ince oldun ya böyle. Tamam. İşte bu da şey oldu. Neyse iyi bakalım. Şimdi şöyle yapalım.
Yani orayı ben kapatayım bir. Taşla mı kapatayım orayı? Neyle kapatayım? Ha, tamam.
Önce şu yapalım. Şunu kır. Cano şimdi şöyle. Aslında çok da abartmaya gerek yok. Şurayı taşla kapatsak mı? Yok. Nasıl böyle? İyi ya bu. Gerçi bu zeminde kullanılabilecek bir şey de. Tam zemine gitmedik ha. Fayans gibi aynı.
Başka bir şey koyalım. Şuradan şekil şükürlü bir taş. Şu kayrak taşı çok iyi ya. Kırık kayrak. Siyah olan taş. Taş çok iyi. Keşke biz merdivende bunu da yapsaydık. Koyu renk baksana. Ağır. Kapı çarpıyor bu sefer de, olmadı böyle. Bir tur alalım bunu biz.
Ha?
Şunu alalım. Şurayı alalım.
Niye?
Şurayı almayabiliriz de. Şuraya şöyle kalabilir zaten de. Bu arada bu ses hiç hayır alamet değil. Enderman yanımızda, dikkat et.
Evin içinde.
Bakma, bakma. Bakma, ben keseceğim. Yere bakarak gel, beraber keselim. Gel, gel, yere bak, yere bak. Vur dediğin anda vuracağım. Dal Memo, dal, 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 dal. Gel bro. Sese bak ya. Ne kadar iğrenç bir sesi var. Hoş oldu sanki. Ama işte biraz buraya koyunca. Ha bak böyle de olabilir. Çok abartmadan. Değişik bir giriş.
Koy koy.
Abi koy ne koy daha koy koy ne ne kadar gelecek, yolu kapattık.
Tamam yok güzel işte. Tamam.
Sana iki kapılı olsun kap.
Ha, tamam güzel. Güzel güzel. Oldu böyle. Yani olabilir.
Ama bu çok düz oldu. Şöyle şunu bir tık bir geriden yapması daha mantıklı, daha hoş durdu. Şöyle kapıyı da güzel bir odun renginde yapalım. Beyaz odundan yapalım olmadı. Beyazdan kapı yapıp geliyorum. Ama çok da ev kapısı oluyor. Normal kapı koyalım bence bunu. Biraz depoya gidecek bir kapı değil ama koyacağım yine de.
Koyamıyorum çünkü bu topraktan dolayı. Toprağı patik olunca olmuyormuş. Evet. Hatta buraya toprak koymayalım. Taş koyalım. Buraya da otomatik sistem kuralım mı? Kuralım.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Gelsene be.
Hı.
Bak. Siyah,
Tam siyah istersen.
sarı.
Geçişte. Abi şimdi şu doğal düşüneceksin ya. Tamamen yapı değil bu zaten. Depo, anladın mı? Anladın mı yani? Bu şey yapmanın mantığı yok yani. Orası siyah oldu, bura beyaz oldu, niye öyle oldu? Onu düşünürsek bitiremeyiz, bu işin içine çıkamayız.
Ne yapıyorsun?
Ya şimdi şey otomatik yapmam için bunu biraz daha otomatik basamak koymak için biraz uğraşmam lazım. Buraya düşünmek lazım. Yok, seviye indirmeye gerek yok ya. İndirebiliriz aslında. Şu, ama bu sefer çok buraya bir ee, şöyle şeyden yapalım, dur. Böyle bir merdiven yapayım ben.
Buraya bir kat.
Geliyor hemen.
Merdiven, bir kat merdiven. Heh. Şu,
Çekil oradan.
o zaman şeyi bozulur ama ya. Ha, böyle yapacaksın. O zaman şöyle yap. Heh,
Çok daha tatlı durdu.
böyle daha güzel. Kapılar şimdi.
Kapılayacağım da şey de lazım. <clears throat> Ee, nedir o? Bir tık bir, bir yerden yapmamız lazım bunu. Çekil oradan. Aynen, kaz onu kaz. Ee, bu tarafta kaz.
Fazla olmaz mı öyle?
Dur. Dur bir. Böyle yapmak lazım ya.
Hayır, bunları al.
Yok abi yok, bak tam böyle tam iyi. Niye dersen bak bir basamak. Aa, dur yine mi fazla eksik? Ne yaptım lan ben bunu? Ha, buraya koymayacak mı?
Sen... Hayır bak.
Bence tam buraya oluyor. Dur.
Bak.
Deneyeyim şöyle bir. Gerçi bunlarla olacak.
Olması değil ki yani.
Biz buraya demir kapı yapalım. Demir demir depodan. Dur. Demirimiz var bence. Yeteri kadar.
Var mıydı demir kapı? Daha önce yapmadık biz. Dur. Yoktu. Demir kapıyı elle de açamıyoruz. Direkt basamağı da yapmamız lazım. Basamağını yapayım ben onun. Onu böyle koyuyoruz. Bunu hiç elle açamıyorsun. Demir kapının öyle bir özelliği var. Hoş. İçerinin dizaynını her türlü değiştiririz sonra. Çok önemli değil yani. Biz bunları tamamen siyah da yaparız istersek. Ve hatta içerini tamamen siyah yapabiliriz mesela. Ay bu taş çok hoşuma gitti benim mesela. Neredeyse benden önce çıkmış ya. Ya canım bu olay bu yani. Buraya çöplerini atacağım mesela. Tahta ekipmanları kullanmıyor mesela, atarsın. Hem bir şömine havası kattı. Güzel oldu. Bu olay bu. Daha sonraki bölümlerde şey yapalım. Ee, inek getirdiğimizde, çoğalttığımızda inekleri keseceğiz. Bizde deri kaç tane var şu an? Örnek olarak yapayım sana. Bizde nerede deri? Ha şuradaydı, hayvan şeyindeydi. Ha, yirmi, o bayağı da deri varmış. Belki işimizi görebilir bu. Ee, şöyle bir şey var. Şu, şu etleri de pişir bak mesela. Sen bize hiç yemek hazırlığı yapmıyorsun. on altı tane gitmişsin, biftek bulmuşsun, pişirmeye koymamışsın. Ha, şunları koydum. Ee, şimdi olay şu canım. Bak mesela sana bir tane atayım deri.
Duvarı nereye koyayım?
Bak deri attım. Deri attım bir tane sana.
Hı.
Al o deri, aldın şu an. Çalışma masasına geliyorsun. Geldi mi çalışma masasına?
Hı.
Ben de şu an rastgele deneyeceğim hatırladığım kadarıyla. Deriyi ortaya koyuyorsun.
Evet.
Etrafını çubukla sarıyorsun.
Çubukla.
Hı hı. Ne oldu? Hocam.
Ee, ne oldu şimdi?
Ne oldu? Ne yazıyor?
Eşya çerçevesi oldu.
Heh, al onu. Benim yaptığım gibi.
Aldım.
Şimdi mesela yanındaki sandığa görüyor değil mi sandığı?
Hı.
Mesela bu sandığı görüyor musun? Shift'e basılı tutarak basılı tut bakalım açmadan. Eline eşya çerçevesi al. Açma açma. Sandığı açmana gerek yok. Eline eşya çerçevesini alıyorsun. Şöyle benim gibi. Canım şu an yapmıyorsun. Benim yaptığımı yap. Bunu al.
Hı.
Ve şu an elinde kazma var bende.
Heh. Çifte basılı tut. Sandığın üstüne sağ tıkla o.
Bunun
Evet. Mesela bu sandığın içinden mesela tohumu al. Bir tane, bir tane tohum al mesela. Aldın mı? Bu eşya çerçevesinin üstüne sağ tıkla sadece. O tohumla. Tohumla. Tohumu yerleştir yani oraya. Olay bu. Bu çerçeve sayesinde o sandığın içindeki ne olacak malzemesini resim koyuyorsun aslında. Mesela şuraya ne koyarsın? En mantıklısı çit koymak. Belirtmek adına. Mesela bak bunu ben yapıyorum hemen. Tabii koyduğun şeyi ki tekrar alabiliyorsun da. O da var. Mesela bunu buraya koyduk. Buraya da mesela bir tahta kılıç yaparız veyahut da demir kılıcı koymayalım, harcamayalım. Bir taş kılıç yapalım, koyalım öyle. Belirtmek için. Hemen ben yapıyorum. Geri kalan e, çerçeveleri de ben hemen yapıyorum. Kaç tane sandığımız var ona göre çerçeve yapıyorum. Gereksiz yapmayayım.
altı, on iki,
on iki. İki tanesini koyduk. on.
altı, on.
Şöyle hop. Demiş, çubuğumuz yetmedi. Çubuk ver.
Bunu buraya koymak yerine lan bunu buraya koymak yerine şuraya koysak
Evet. Nereye koysak?
üstüne şuraya.
O da olur. Ama işte şöyle diğerini de çoğunun üstüne koyman lazım. Belli olmuyor gibi bir şey olur. O koyabilirsin. Bak güzel görüntü. Mantıklı. Dene hatta istersen ama şu üsttekiler biraz sıkıntı yaratabilir. Eğer o üsttekiler de sıkıntı yaratacaksa ne yaparız? Depoyu biraz daha büyütürüz. Onları da üstten alırız. O sandıkları.
Buraya niye sıkıntı yaratsın ki?
Şimdilik e, yap hadi bakalım yani. O şekilde yap. Al sana koydum mesela. Al.
E daha mantıklı değil mi böyle?
Yok, mantıklı daha hoş durdu aynen. Bu arada çürük et yenebilecek bir şey sayılmaz.
Bak onu da al. Bak şimdi. Heh, tamam. Güzel.
Buraya da elma koyalım direkt. Hatta et koyalım. Et koyduk. Buraya madeni belirtmek için kızıltaş koyalım.
Buraya ağaç koyalım. Yani bundan da bir tane tahta koy normal. Odun değil, tahta koy. Hatta beyaz tahta koyalım. Bayağı belli olsun. Şöyle beyaz tahta daha belirgin oluyor. Hı hı. Güzel. Üstündeki eşya çerçeve kalanları da şunların üstüne koy baba. Şunun gibi. Bende şu an yok. Sende var muhtemelen.
Ne? Ha, eşya çerçeve.
Kalan eşya çerçeve, şu kalan sandıkları koy. Üstüne şu ikisini. Bu sandığa da bir şey buluruz elbet. Neyse şimdi bu kadar depo için uğraş yeter. İyi oldu bence. Şu toprağı da ben yapayım hemen. Yaptım. Gayet hoş bir depo yaptık ya. Bir saatten fazla kayıt almışım. Canlar. Marabalar Belediyesi deposunu inşa ettik. Geniş bir şekilde yaptık. İç dizaynını, duvarlarını daha sonra yine değiştiririz. Yine revize veririz. Değişiklikler yaparız. Bir sonraki videoda canlı yayında orada burada şurada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir güle güle der insanlar. Bir bakar kafasını çevirir bana.
Bye.
Bana çevir.
Arkadaşlar güle güle, see you again please.
Bana. Bana çevir kafanı. Tamam. <laughs>
Yeah. <laughs>